Öyle bir grup hastamız var ki bunlar e, hiçbir tedaviden fayda görmüyorlar. Yani ilaç tedavisi olsun, fizik tedavi uygulamaları olsun veya bir takım bazı omurgaya yapılan enjeksiyonlar var. Bu tedavi olsun, bunlardan fayda görmeyen bir hasta grubu var. Peki bunlar neden fayda görmüyor? Çünkü M R'da zaten fıtıkları ciddi boyutta, yani bizim dördüncü derece dediğimiz boyutta, üçüncü derece dediğimiz boyutta fıtıkları var ve ciddi ağrı çeken hastalar. Bunlar genellikle ameliyat dışı uygulamalardan fayda görmeyen hasta grupları. İşte bunlar da artık cerrahi tedavi gündeme gelebiliyor. Full endoskopik dediğimiz bir teknik gelişti. Bu teknikte peki nasıl oluyor? dört beş milimetrelik parmağımın kalınlığı kadar bir delikten girerek biz bu fıtığı alabiliyoruz full endoskopik teknikte. E bu tekniğin avantajı nedir peki? Şimdi bel bölgemizde hiçbir yere zarar vermemiş oluyoruz. Yani ne kaslara, ne eklemlere, ne bağ dokularına veya omurga kemiklerine hiçbir zarar vermeden biz bu fıtığı alıyoruz. E bunun hastaya yansıması nasıl oluyor peki? E full endoskopik teknikle ameliyat olduğu zaman hasta hemen birkaç saat içerisinde yürüyor ve dört altı saat sonra taburcu oluyor, evine gidiyor. Ertesi gün normal hayatına devam edebiliyor.